Evet, bugün Çayırova'dayız, yeni mahalledeyiz. Fatih Caddesi'ndeyiz. Esnafı dinleyeceğiz, vatandaşı dinleyeceğiz. Fatih Caddesi'nin akan trafiğini, akmayan trafiğini, park sorununu, efendim esnafın çektiği sıkıntıları dinleyeceğiz. Bakalım vatandaşlar neler söylüyor, esnaflar neler söylüyor hep birlikte göreceğiz.
Bu koronadan dolayı, hastalıktan dolayı vatandaşımız maalesef önlem almıyor. Yani herkesin istediği önlemli bir şekilde gitmesi aslında. Yani caddeler olsun, oralar olsun, şöyle bir zaten bir bakınca zaten meydan. Aslında kimse de kolay kolay dinlemiyor. Buralara bakmıyor. İsteriz ki biz esnaf olarak bak sağlıkçılar bakın şimdi. Sağlıkçılarla bizim aramızda fazla bir fark yok. İnan ki bak. Şimdi sağlıkçılar da aynı. Biz de yani market sektöründe çalışanlar da aynı. Sağlıkçılarla bizim aramızda fazla bir fark yok. Sağlıkçılara da Allah çalışanlara yardım etsin. Gerçekten şimdi biz burada bütün mücadelemizi veriyoruz. Vatandaşa, halka, efendime söyleyeyim, bütün hizmetlerimizi yapmaya çalışıyoruz. Aslında tam yerinde oldu yasaklar. Çok güzel de oldu, iyi de oldu biraz. Yani devamı gelmesini isteriz. Biz isteriz ki tamamen kesilsin, daha iyi kesilsin. Ama inşallah Allah kurtarsın diyoruz, yardım etsin İslam ve Müslüman alemine. Gerçekten bu yani sıkıntılı bir durumdayız, süreçteyiz. İnşallah geçer. Bu caddenin en büyük sıkıntısı caddenin kapanması lazım biraz. Böyle bazen günlerde mesela yoğun günlerde mesela bazen caddenin kapanması lazım. Kapanılacak ki vatandaş biraz daha hareket etsin. Mesela buranın kaldırımları biraz aşağılı yukarı, eğimli büküllü. Mesela özel günlerde, böyle sıkı günlerde mesela bugün cadde kapanması lazım. İki gün mesela
Ya kapanması lazım derken trafiğe mi kapanması?
Trafiğe kapanması lazım. Trafiğe kapanması lazım ki vatandaş alışverişinde rahat yapması lazım. Araba oluyor, bu oluyor. İnsanların kalabalığı mesela çok devam ediyor bu. Yani zor.
Evet, peki çok teşekkür ederiz. Hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ederiz.
En büyük sıkıntısı bak bu caddede yağmur yağdığı zaman öyle bir bu akıntı yok hiç burada yani. Bu dükkanların olduğu gibi su içeri giriyor yani. Bu caddenin hiç düzen şekilde yapılmadığı, mesela şu ağaçların dikildiği dar, dar yerlerde genişlediği için vatandaşlar geçemiyor. Bak çocuk arabasıyla geçemiyorlar. Yani bunların çok sıkıntısı var caddenin ama artık vatandaşın tercihine bırakıyoruz. Benim diyeceklerim bu. Bu ağaçları söküp değiştirmesi lazım. Mesela ben buradan, bina benim, Bak genişliği görüyorsun ama öbür tarafta adam yükseklik kaldırımlı var. Vatandaş gidemiyor. Bayanlar arabalarından gidemiyor. Yollar geniş, o ağaçlar sıkıştırmış. İlerleri görüyorsunuz yani. Bunları başkan hiç gezmiyor mu, görmüyorlar mı yani? Vatandaşa bu kadar sıkıntı yapmaları çok sıkıntı içinde vatandaş yani. Ekonomi sıkıntısı bir. Ama bu kadar adı vatandaşa esnaf kapanıyor. Koronadan dolayı lebalep toplantılar yapıyorlar. Vatandaşa çektiriyorlar cezasını yani.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar. Hangi sıkıntılar var bu bölgede?
Hiçbir sıkıntı görmüyorum. Devletlerimiz, devlet başkanlarımızdan, ondan sonra belediye başkanımızdan Allah razı olsun. Çok güzel bir iş yönetiyor. Söyleyenler boşuna söylüyor. Neresinde ne sıkıntı varmış Çayırova'nın? Neresini göstersinler, parkları, şeyleri, her yerleri dört dörtlük. Adamın ayağını almasınlar. Başkanım çok Allah razı olsun, biz memnunuz. Hiç kimse şey yapmasın.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı
Allah'ın başkanlarımızı, Tayyip Erdoğan'ı başımızdan eksik etmesin.
En önemli sıkıntısı abi bir kere şu cadde. Kalabalık. Sırf kuru kalabalık. Yemin ediyorum abi şu esnafı tek tek gezin. Şu kalabalık var ya. Boş kalabalık, kuru kalabalık. Esnafa girin kan ağlıyor abi. Kimsede iş yok, güç yok. E zaten bu korona falan girdi devreye. Önlemlere bakıyoruz, hiçbir şekilde önlem yok. Devletimiz hiçbir şekilde önlem yok. Bak şu caddede gez abi. Bir tane dezenfektan göremezsin şu cadde üzerinde. Bir tane yok. Bunlar önemli şeyler abi koronada.
Biz de zaten bu caddeyi özellikle baz aldık. Yani sıkıntıların bu cadde bazlı olduğunu gördüğümüz için.
Evet abi.
Peki nasıl düzeltilir sizce? Trafiğe kapatılmalı mı?
Abi trafiğe zaten senelerdir kapatılacak diyor ama kapatılmıyor. Kapatılması lazım. Ama güzel bir otopark da lazım insanlar arabalarını çekmesi için.
Sadece trafiğe kapatmak da çözüm değil diyorsunuz.
Evet abi. Güzel bir otopark lazım.
Abi Suriyeli'ye iş var, Türkiye iş yok. Bu nasıl iş?
İş olarak zaten iş olarak konuşursak zaten öyle abi. İnsanımız hep aç burada.
Siz çalışıyor musunuz?
Çalışıyoruz abi çok şükür de. Hani çalışmayan arkadaşlarımız var. Onlara yazık yani abi. Suriyeliler, ne bileyim Özbekler, Afganlar çalışıyor. Kimse çalışamıyor.
Evet, sizi dinleyebilir miyiz?
Allah benim şikayetim de aynıdır. İsmim Recep Rahman Yıldırım. 20 seneden beri buradayım doğma büyüme. Yani şikayetimiz aynı. Cadde kalabalık, para yok. Yani kendi açımızdan da düşündüğümüz için milletimizin yarısından çoğu çalışmıyor. Suriyeliler iş var, bize yok. Yani evet siz...
Son yasaklarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Vallahi yasaklar bizim için sıkıntı değil. Biz zaten dışarılarda çıkıp geziyoruz sürekli.
Çünkü herkes geziyor.
Herkes geziyor. Yani akşam 7'den sonra çıkın caddeye en az 50-100 kişi var yani.
Ama şu var,
Herkes burada.
ama şu olmayacak galiba, bu yasaklar biraz daha can acıtıcı olacak. Bunun için bir yerde de hak ettik mi bu yasaklamayı?
Bizim devletimiz, milletimiz her şeyi hak ediyor abi. Ben sana öyle söyleyeyim yani. Bu yani
Biraz fazla suistimal ettik ama yani sizin de dediğiniz gibi. Peki bayramdan sonrası ne olur sizce?
bayramdan sonrası inşallah yasaklar kalkar yani. Düğünlerimiz var, şeylerimiz var. Artık yani özgür bir hayata kavuşmamız lazım. Maskeden kurtulmamız lazım. Milletçe olarak akıllanmamız lazım yani. Devletimize zeval vermesin Allah. Reise selam olsun.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Ama dediğimiz gibi abi şu cadde üzeri bir tane dezenfektan yok. Sadece dükkanlarda var.
Yani sıkıntı sadece aslında dezenfektan da değil. Yani bu caddede, caddenin başından girdiğiniz zaman sonuna kadar şunu görüyorsunuz. Kaldırımlar sıkıntı.
Evet abi.
Kaldırım esnafın işgal ettiği kaldırımlar sıkıntı.
Evet abi.
Bebek arabasıyla evet.
Ayrıca ara sokaklarımız da öyle abi. Hiç kaldırımda yürüyemiyoruz. Adam bir de kornaya basıyor. Kaldırıma çık, devlet boşa mı yaptı diyor. Arabanın üstünden mi gidelim?
Yani.
Hani insanlar buna sinirlenebiliyor abi.
Ne kadardır burada yaşıyorsun?
36.
Nedir peki bu caddenin, Çayırova'nın sıkıntısı?
Valla Çayırova'nın hangi sıkıntısı yok ki? Her türlü sıkıntısı var.
Mesela sizi rahatsız eden trafik midir, eğitim midir, internet midir, sağlık mıdır?
Bak, genellikle trafiktir. Bu trafikte trafik kanunu olmadığından dolayı bazı arkadaşlar son ses müzik açıyorlar, öyle şey diyorlar, milleti rahatsız ediyorlar.
Ha, biraz güvenlik diyorsunuz.
Ha. O yüzden yani buranın trafik biraz insanı rahatsız ediyor yani.
Peki belediye başkanı size sorsa ilk iki sorun hangisi dese hangilerini söylersiniz?
Ben genellikle bu şeyi söylerim, trafik konusunu.
Yani caddenin trafik sıkıntısı.
Ha.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
55 senedir buradayım ben.
Oo, eskimişsin sen Seyfettin abi ya.
67'den beri buradayım ben.
Evet. Peki Fatih Caddesi özelinde sıkıntılar nelerdir bu bölgede yaşadığınız yerlerde?
Şimdi birinci sıkıntı bir kere şurada trafik sorunu var.
Evet.
İkincisi kaldırımları komple işgal ediyorlar esnaflar.
Evet. Maalesef.
Ha, çünkü niye diyeceksin? Burada şimdi herkes görmüyor. %10'u bunun görmeyen insanlar var. Bak şimdi geçen günü ben kendim gördüm aşağıda markette elektrikli arabasıyla geçemedi adam.
Evet.
Kaldı orada. Ondan sonra beklediler, beklediler, adam geçti. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin otobüsü geçmiyor buradan. Böyle adam bırakıyor burnunu. Bir. İkincisi burada kesinlikle ve kesinlikle trafik, insanlar, tabelalar, esnaf kaldırmıyor artık Fatih Caddesi.
Şimdi Fatih Caddesi gelişmiş ama gelişirken sorunlarıyla da beraber büyümüş.
Yaşa. Aynen öyle.
Yani biz de uzun zamandır bu bölgeden geçiyorduk ama böyle bir gazeteci gözüyle baktığımız zaman gerçekten tamam bir ticaret popülasyonu var, bir hareketlilik var ama sorunlar da çok büyümüş yani. Nasıl düzelir sizce?
Buranın
Trafiğe kapatılması mı gerekir komple yoksa belli saatlerde?
şimdi bakın burada şimdi burada 200 tane esnaf var. 100 tanesi kapansın dedi, 100 tanesi kapanmasın dedi.
O da bir sıkıntı.
Bu da popüler bir siyaset izlendi. 3 gün kapattılar, 4. gün açtılar. Bakın eğer burada kapatılırsa esnaf zarar etmez. Etseydi Gebze eski çarşı ederdi.
Evet.
Ben size örnek gösteriyorum.
Etseydi ben Sinop'a gittim. Sinop'ta bir çarşı var. Kapatmış adam. Etse orası ederdi yani. Evet. Böyle etme diye bir şey yok.
Merzifon'da Taşhan'ın etrafı bütün kapalı mesela.
Evet. Çoğu, yani, hayır, Türkiye'de zaten çoğu kapalı yerler var. Nasıl yaparsın? Sabah saat 10'a kadar müsaade edersin esnafa.
Herkes alacağını vereceğini getirir.
Alacağını vereceğini getir gider. Akşam saat 6'dan sonra da serbest edersin. Gündüz insanlar çünkü burada. Herkes işini gündüz hallediyor. Gece halleden yok. Yani burada bir keşmekeş bir şey var. Burayı aslında daha önce salı pazarı kuruluyordu buraya. İbrahim Karaosmanoğlu 2005'te burayı kaldırdı. Yani çünkü burada bir yangın çıktı, itfaiye giremedi. Şimdi buradaki mesele ne biliyor musun? <clears throat> Bütün tek şerit yapılması lazım. Park kalkması lazım buradan. Otopark olarak kullanılmaması lazım. Ben Sinop'ta bir cadde gördüm. Adam kamelya koymuş belediye başkanı. 300 metre arayla insanlar yeşillik yapmış. Hem araba transit gidiyor, durmuyor ama. Parkı başka yere vermiş. Bugün İzmit'e git, İzmit'te de aynı. Fethiye Caddesi'ne git, trafik yok. Ne yapıyor? Enstitünün önüne koyuyor. Bütün bir de bedava yapmış belediye başkanı. Mükemmel bir şey. Ben İzmit'e gidiyorum. Ne güzel yürüyerek trafikten çıkıyorum. Arabanı rahat park edebiliyorsun. Burası arka cadde kilitli. Ön cadde kilitli. Fatih Caddesi kilitli. <clears throat> Kaldırmıyor. 140 bin nüfus olmuş Çayırova'nın. Yani 140 bin nüfusu sen bunların hepsini bir de bu arada yürütemezsin. Neden yürütemezsin? Bir kere burada her hafta bir kere şimdi Covid olayı var. Kalksın görürsün sen burada şimdi bütün partilerin her cumartesi pazar burada standları oluyor. Daha çok kalabalıklaşıyor. Bütün işte burasının dilencisi bitmiyor. Buranın sorunları bitmiyor. Park sorunu bitmiyor. Yürüyemiyor insanlar. Şimdi adam gelmiş berberi içeride buraya tabela koyuyor. Bu insan onu görmüyor. Pat vuruyor ona. Yani bunların kalkması lazım. Bunu Gebze Belediyesi başardı. Getirdi bir tane belediyenin arabasını. Dedi ki bir hafta size müsaade, kaldırın kaldırın, kaldırmazsa hepsini atacağım. Hepsini attı. Ha burada da yapabilirsin bunu.
Ya bize göre sıkıntılar abi. Ben buraya ilk taşındığım zaman Ziyaettin Akbaş diye bir tane belediye başkanımız vardı. Ya ben farkına varamadım ya da o yapmadı ama ben bir şey göremedim. Çayırova'da değişen bir şey. Ondan sonra <clears throat> Şevki Demirci geldi biliyorsunuz. <clears throat> Ya gözle görülür bir sürü değişiklikler yaptı. Hani sağ olsun. Hani yapması gereken şeylerdi zaten diye düşünüyorum ama yine de sağ olsun. İşte gördüğünüz gibi cadde değişti. Daha bir güzel oldu. Daha bir çekici oldu. Albenili geliyor göze.
Aşağıya Necmettin Erbakan gibi kültür merkezi yapıldı. Hani güzel güzel bir proje ama çevresine yapılan dükkanlar şu an tutmadı. Yıllardır hani birçoğu boş. Şu an 2-3 tanesi var zaten orada dolu. <clears throat> Başka?
Fatih Caddesi ile ilgili ne düşünüyorsun? Yani gelişmiş güzel cadde ama şu anda bir insanı sıkıyor.
Ya Fatih Caddesi gelişmiş güzel değil abi. Hani
Şöyle insanı sıkan bir cadde. Yani böyle ferah bir ortamı yok. Ne düşünüyorsun?
Ya trafiğe kapatılması lazım. Bu bir gerçek. Çünkü alttan da geçiş var, yan taraftan da geçiş var. Bu iki yolların aktif bir şekilde kullanılması lazım. Tam sol taraf kullanılıyor ama buranın normalde kapatılması lazım. Çünkü bir sürü dükkan var. İnsanlar yoğun bir şekilde buralara geliyor. Kaldırımlar küçük. Yani 3 insan yan yana yürüyemiyor. Arkadan gelen hızlı yürüyeceği için hani hızlı yürümek istese yani yola çıkıp onları geçmesi lazım. Bu da tehlikeli çünkü birçok kez de kaza yaşandı burada bu yüzden. Yani trafiğe kapatılmalı. Bir tek bayram arifesinde yapıyorlar bunu. O da tatmin etmiyor açıkçası.
Ne iş yapıyoruz? Çalışıyor muyuz?
Abi ben liseyi bitirdim. Çeşit çeşit işlerde çalıştım. Hani üniversiteye gitmek istedim ama hani hem ailemi zorlamak istemedim. Hem de açık konuşmak gerekirse biraz da sıkıntı yaşayacağım bildiğim için gitmedim. Şu an çalışıyorum bir fabrikada punch operatör olarak. Yani şükür.
Evet, peki teşekkür ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Sağ olasın abi.
Bir sıkıntı var mı?
Ulaşım otobüsler yani ben otobüsü fazla kullanmam.
Mesela 551'i hiç kullanılır mı sen?
Ben fazla kullanmam ama yani işim olduğunda yani her yerde var zaten duraklar. İşim olduğu zaman kullanırım.
Evet. Belediye başkanı sorsa bu şehrin nelerine çözelim ne dersin kendisine?
Yani altyapı sorunu var, internet altyapısı. Çoğu yerde yok. Çoğu mahallede yok internet.
Kaç kardeşsiniz? Kaç kişi internet kullanıyor evde?
Biz üç kardeşiz.
Üçünüz de okula gidiyor mu?
Aha. Üçümüz de okula gidiyoruz. Yani evde internet var ama yani az çekiyor. Hem çok fazla kişi giremiyor. Yani sıkıntılı.
Evet, peki teşekkür ederiz. İyi Ramazanlar diliyoruz. Sağ olasın.
Bunlar iyi günler.
Size göre.
Ne diyeyim? Ülkenin sıkıntıları ne bileyim, aklıma da bir şey gelmiyor ama.
Fatih Caddesi mesela şimdi buradan caddeden geliyorsun.
Ben caddemi sevdiğim için bir şey diyemem.
Öyle mi?
Memnunum yani valla.
Peki çok teşekkür ederiz. Hayırlı Ramazanlar.
Ben teşekkür ederim sana da.
Bu caddelerde en büyük sıkıntı elektrik kesintisi, trafik sorunu. En büyük sıkıntılardan iki tanesi. Ondan sonra bu altyapı çalışmaları çok zayıf ama bu Türk Telekom'u ilgilendiren en fazla. Binalarda çünkü hele bu pandemi sürecinde çocuklar internet kullanamadığı için altyapı sorunu var. İnternet kullanamıyor çocuklar. Ya şu anda onlar. Bazı sokaklarımızda asfaltlama hala yapılmamış vaziyette. Ya durum bundan ibaret.
Peki son yasaklarla ilgili neler söyleyeceksiniz? Alınan tedbirler.
Tekbirler iyi. Şimdiye kadar olması gereken şeydi ama biraz hem geç kalındı hem de tekbir alıyoruz ama vatandaşı düşünmeden tekbir alıyoruz.
2 hafta mesela kapatma diyoruz ama vatandaşa, çalışmayan bir vatandaşa herhangi bir ödeme yok. Yani o konuda bence çok zayıfız.
Peki iş yeri sizin mi, kiracı mısınız?
Yok, ben çalışanım.
Çalışansınız. Peki esnaf olarak Çayırova'nın size göre en önemli sorunları nelerdir?
Şu an en önemli sorunu burada elektrik kesintisi. Çok. Yani gerçekten ilkel köylerde dahi şu anda bu kadar elektrik kesintisi yok. Çayırova kadar.
Peki bu planlı kesinti haber verilerek mi oluyor yoksa rastgele çart diye kesiliyor mu?
%80'i %90'ında haber verilmiyor. Ama böyle 2-3 gün kesileceği zaman haber veriliyor sadece. Ama gün içinde kesilip geldiği zaman haber verilmiyor kesinlikle.
O kesintiler ne kadar sürüyor mesela?
Ya bazen gün boyu sürüyor. Gün boyu sürüyor bazen.
En büyük mağduriyet de ondan yaşıyorsunuz değil mi?
Evet, en büyük mağduriyet hele esnaf olarak olsun, evdeki elektronik eşyalar konusunda olsun, esnaf olarak burada akşama kadar iş yapamıyoruz.
Peki çok çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar.